Çık yürüyün.
Abi ya. Çok kötüydü. Ah, kurtardığın için çok sağ ol. Ah, Ellie. Ne, ne yapıyorsun? Joel!
Bill.
Ne yapıyorsun?
Bill!
Bırak beni!
Arkanı dön ve diz çök.
Biraz sakin olur musun?
Arkanı dön ve diz çök dedim.
Tamam. Ah!
Sabrımı zorlama.
Bill, biraz durur musun?
Sıçayım.
Isırıldın mı?
Hayır.
Mantar falan var mı?
Bir şeyim yok benim Bill.
En ufak iz bile görürsem...
Bekle.
Ağzını sıçayım.
Bitti mi?
Bitti mi dedin? Evime geliyorsunuz, tuzaklarıma sıçıyorsunuz ve kolumu kırmaya çalışıyorsunuz. Bu, bu velet de kim ve burada ne iş var?
Kimsem kimim? Ne yapacaksın lan? Joel'a borçlusun diye geldik. Şunları çıkar da başlayalım hadi.
Oo. Joel'a borçluyum demek. Taşak geçiyorsunuz.
Kısa keseceğim. Araba lazım.
Taşak geçiyormuş. Joel'a araba lazımmış. Şey, çalışan araç var diyelim ki öyle bir araç yok. Vereceğimi nereden biliyorsun ki? He? Evet tabii Joel, buyur arabamı al. Hazır gelmişken yiyeceklerimi de al.
Yiyeceklerini alalım da biraz kilo ver bari.
Ulan bana bak küçük bok.
Siktir git lan, beni kelepçeledin seni.
Biraz susar mısın Ellie? Tamam mı?
Borcum var diyorsunuz ama araçlık bir borç yok.
Ha, açıkçası bile evet var.
Fark etmez çünkü çalışan araç yok.
Ama bu kasabada var.
Parça, kasabada yedek parça var.
Yani bir araç ayarlayabilirsin.
Tamam. Bunu yapacaksam ihtiyacım olan şeyler var.
Tamam.
Kasabanın diğer ucunda. Gidip onları getirin. O zaman size bir araç ayarlayabilirim. Ama bundan sonra borcum falan yok.
Anlaştık. Zaten birkaç gün sonra ölmüş oluruz.
Güzel. Gelin hadi. Kasabanın her yanı tuzak dolu. Götümden ayrılmayın.
Koca götlü.
Yeter artık.